Ross iki yüz kırk sekiz dünyaya üç bin yirmi dört ışık yılı mesafeye gelecek ve Güneş'e en yakın yıldız olacak. Alpha Centauri bir kez daha Güneş'e en yakın yıldız sistemi olacak. Berger ve Lotre'nin çalışmalarına göre bu tarihte buzul arası dönem sona erecek ve dünya tekrar buz çağına geri dönecek. Niagara Şelalesi aşınarak yok olacak. Gelgitsel ivmeden dolayı Julian günü seksen altı bin dört yüz bir C I saniye olacak. Bu tarihten sonra artık saniye saate her gün eklenmek zorunda olacak. Özdevinimden yani yıldızların galaksi içerisindeki hareketlerinden dolayı takım yıldızları tanınamaz hale gelecek. Bir üstün dev yıldız olan Canis Majoris büyük ihtimalle bir hipernova halinde patlayacak. Hawaii adası yakınındaki dünyanın en genç sualtı volkanı Loihi denizaltı dağ dizisi okyanusun üzerine çıkacak ve yeni bir volkanik ada olacak. Bu tarihte dünyaya büyük bir ihtimalle bir kilometre çapında bir meteor çarpacak. Kırmızı süperdev yıldız Betelgeuse patlayarak bir süpernovaya dönüşecek. Patlama gün ışığında gözlemlenebilecek. Gliese yedi yüz on Güneş'in bir nokta bir ışık yılı yakından geçecek ve büyük ihtimalle Güneş sistemi etrafında dönen kuyruklu yıldızlar kümesi Oort bulutunu rahatsız edecek ve Güneş sisteminin içine bir kuyruklu yıldızın çarpmasına sebep olacak. Genişleyen Doğu Afrika Rifti Kızıldeniz'in su ile dolacak ve bu yeni okyanus havzası Afrika kıtasını ikiye bölecek. Mars'ın uydusu Phobos Mars'ın yüzeyine çarpacak. Kaliforniya kıyıları Aleutian trencinin altına geçmeye başlayacak. Afrika ve Avrasya çarpışarak Akdeniz havzasını kapatacak ve böylelikle Himalaya dağları benzeri dağlar oluşacak. Bu tarihte bundan altmış beş milyon yıl önce yaşanan küresel felaket, Kretase tersiyer yok oluşu gibi bir felakete sebep olacak bir meteor dünyaya çarpacak. Güneş sistemi galaksi merkezindeki bir galaktik yıla dönüşünü tamamlayacak. Dünyadaki bütün kıtalar eriyip birleşerek tek bir kıta olan süper kıtayı oluşturacak. Oluşacak üç alternatif süper kıta Amasia, Nova Pangaea ve Pangaea Ultima'dır. Güneşin parlaklığının artmasıyla birlikte dünya yüzeyinin eskimesi hızlanacak, atmosferdeki karbondioksit seviyesi azalacak. Bu noktada C üç karbon tutulumu mekanizması duracak. C üç fotosentezi yapan bütün bitkiler, yani yeryüzündeki bitki türlerinin neredeyse yüzde doksan dokuzu ölecek. Gelgitsel ivmelenme ayı dünyadan çok uzak bir mesafeye itecek, öyle ki bir daha güneş tutulması olmayacak. Karbondioksit seviyesi C dört karbon tutulumu mekanizmasının bir daha mümkün olmayacağı seviyeye düşecek. Bütün bitkiler ölecek. Atmosferde serbest halde bulunan oksijen sonunda ortadan kaybolacak. Çok hücreli yaşam sona erecek. Güneşin parlaklığı yüzde on artarak dünya yüzeyindeki sıcaklığın ortalama kırk yedi santigrat dereceye çıkmasına ve okyanusların kaynamasına sebep olacak. Basit yaşamın devamı için kutuplarda su torbaları hala bir miktar bulunabilecek. Ökaryot yaşam sona erecek, sadece prokaryot yaşam kalacak.
Güneşin parlaklığının artmasıyla yaşanabilir alan dışarı doğru kayacak ve dünya üzerinde yaşam son bulacak. Diğer taraftan Mars atmosferindeki karbondioksit miktarı artacak ve yüzeyindeki sıcaklık dünyanın buz çağındaki sıcaklığına yakın bir seviyeye gelecek. Dünyanın iç çekirdeği yılda bir milimetre büyümeye devam ederse dış çekirdek bu vakitlerde donmuş olacak. Ayın dünya üzerindeki eksen eğimi etkisi yapan medyan noktası dünyadan uzaklaşmasıyla azalacak. Bunun bir sonucu olarak dünyanın manyetik kutup noktasındaki kayma kaotik ve ölçüsüz bir duruma gelecek. yüzde bir ihtimalle Merkür'ün yörüngesi çok uzayarak Venüs ile çarpışacak ve iç güneş sistemini kaosa sürükleyecek. Büyük ihtimal dünya ile bir gezegenin çarpışmasına neden olacak. Dünya yüzeyindeki durum şu an Venüs yüzeyindeki durum ile aynı olacak. Neptün uydusu Triton Roche limitine düşecek ve büyük ihtimalle yeni bir gezegen halkasına dönüşecek. Güneş çekirdeğindeki hidrojenin tükenmesiyle ana kolu terk edecek ve kırmızı deve dönüşecek. Andromeda Samanyolu çarpışması meydana gelecek. Dünya ve Mars Güneş'in genişlemesiyle kütle çekim kilidi içerisine girecekler. Güneş bugünkü yarıçapının iki yüz elli altı katı olan kırmızı dev kolunun ucuna vararak maksimum değerine ulaşacak. Bu esnada Merkür, Venüs ve muhtemelen Dünya yıkılacak. Bu vakitlerde Satürn'ün uydusu Titan'ın yüzeyi yaşama imkan sağlayacak sıcaklığa ulaşacak. Güneş şu anki kütlesinin yüzde elli dört nokta sıfır beşine düşerek karbon-oksijen karışımı beyaz cüceye dönüşecek. Güneşin ışığı bugünkü ışık miktarının üç trilyon aşağı seviyesine düşerek kara cüceye dönüşecek. Sıcaklığının da iki bin otuz dokuz Kelvin'e düşmesiyle gözle görülemez hale gelecek. Big Rip hipotezine göre evrenin sonu olacak. Chandra X ışını gözlemevinin yaptığı galaksi grubunun hızını ölçen gözlemlere göre ise bu olmayacak. Dünya ve Ay'ın Güneş'in genişlemesinden kurtulduğunu varsayarak bu vakitlerde her ikisi kütle çekim kilidi içerisine girecek. Birbirlerinin sadece bir yüzeyini gösterecekler. Bundan sonra Güneş kütle çekim hareketiyle sistemin açısal momentumunu emerek Ay yörüngesinin parçalanmasına ve Dünya'nın yukarı doğru dönmesine sebep olacak. Evrenin genişlemesi bütün büyük patlama izlerinin gözlemlenebilir evren limitleri içerisinde yok olmasına ve kozmolojinin imkansız hale gelmesine sebep olacak. Samanyolu'nun da içinde bulunduğu yaklaşık kırk yedi galaksinin bir araya gelerek oluşturduğu yerel grup gök adaları medyan noktasına ulaşacak ve hepsi eriyip bir tek galaksiye dönüşecek. Galaksilerin ihtiyaç duydukları gaz bulutlarının tükenişi ve yıldız oluşumunun sonu olacak.